2.6 oynayanın kendine saygısı yoktur. Ben hiçbir zaman kendimle barışık olduğumu söylemedim. Bugün 2.6 ile beraber aşamalı oynuyorum. 5. ligdeyim ve 6. ligin ucundayım. 6. lig var ya, bir basamakçık kaldı. Hatta bu maçı kazanırsak 6. lig oluyor bile olabiliriz. Çok heyecanlıyım. O yüzden artık şeyi aldım elime. Elime sazı aldım ve çalmaya başlayacağım abi. 2.6 bildiğiniz gibi benim zaten ana destem. Favori destem mi? Orası tartışılır çünkü artık sıkıldım. Yani bu oyuna başladığımdan beri 9 yıldan beri 2.6 oynuyorum ve artık harbiden var ya, baydım. Bezdum. Şimdi şöyle bir silahşörümü kullanayım. Topumu kullanmayacağım çünkü tamam, yıldırım geldi. Şöyle yukarı çekelim onu. Bakalım ne yapabiliriz. Kanal 2000 abone olduk bu arada. 2000 abone kutlaması. Woo! Konfetiler patlıyor falan. Ho. Çok iyi. Şöyle buradan biniciyle çıkalım. 2000 abone özel nihai şampiyon olacağım öbür video. Bunu da yazın bir kenara. Adam bunu savunmayacak mı? Aa, kasırgası. Uuu, gerizekalı. Aptal seni. Yapamadım. Aa, aptal. Kuleni aldık kanka. Ne yapacaksın? Golem çıkacaksın. Ben buradan silahşör çıkacağım arkadaşlar. Adamın kulesini alma gibi bir planım var. Aldım büyük ihtimal. 1, 2. Tamam, güzel. Bir tane biniciyle alacağız kulesini. Şimdi golemi savunmamız lazım. Şöyle bir şey atalım. Şöyle bir top kullanalım. Sonra bekliyorum arkasına ne atacak diye. Bence yavru ejder gelecek. Valkür geldi. Ben yine böyle yapayım. Yıldırım gelecek mi bilmiyorum. Şu an o yüzden onu bekliyorum. Ama yıldırım gelmezse... Mesela görüyorsunuz abi, bu adam 6. lige çıkıyor. Mesela ben şu an 5. ligin sonundayım ve bu adama karşı oynuyorum. Nasıl, anladın mı? Nasıl? Nasıl bu kadar kötü oyuncular bu kadar yüksek liglerde anlamıyorum. Mesela bir tane Shorts'ta da 15.000 kupa çok kolay demiştim. Benle hani yorumlarda şey diyenler oldu. Ben işte o kadar iyi olduğumu düşünüyorum. Ben senden bile iyiyim ama 9000 kupayım falan filan. Öncelikle benden iyi değilsin kanka. Kabullenelim, tamam mı? Bazı şeyler vardır bu dünyada. Bazı gerçekler var ve ne yazık ki bu oyunda benden iyi değilsin. <clears throat> Şöyle buz golemiyle beraber attım ki onu kasırgayla adam çekemesin ama domuz binicinin gidecek yerleri var olsa gerek ki öne geçti koşa koşa. Şöyle bir şey yapalım. Güzel. O alev topunu attım ki evrimli topa ölsün cadı. Güzel. Tamam, onu da vurduk. Çok tatlı. Şimdi şöyle bir tomruk atalım arkadaşlar. Sonra böyle yapalım. Yukarıda tutalım ki Valkür'ü şeyimize vurmasın. Silahşörümüze vurmasın. Güzel. Sonra evrimli Valkür'le mini Pekka'yı da buraya çekelim. Ne iyi savundum be. Ne iyiyim bu oyunda be. Ben bu kuleyi alacağım abi artık çünkü darlamaya başladı. Ben ne diyordum? Benden iyi değilsin kanka, ne yazık ki yani. Görüyorsun bak, nihai şampiyon oluyorum. 15.000 kupada insanlarla daş daş geçiyorum. Benden iyi değilsin ne yazık ki. Keşke olsan ama değilsin. Ne yazık ki.
İşte ego abi, ego. Hepimizin belki de en kötü özelliği. Hepimizi belki de sınırlayan özellik ego. Egolu olmak kötü bir şey abi. Egolu olmayın. Şöyle orayı savunduk. Güzel. Yani alev topu çevirmek istemiyorum. Sıkıcı biri olmak istemiyorum. Ama istiyor ya. Diyor ki Taha bana alev topu çevir diyor. Neyse binicim geldi ve kulesine bam yapıştırdı. Lig atladık galiba ha. Bakalım hemen 13 taç. Çok iyi abi. Yes be. Kapılar açıldı kapılar. Çok güzel abi. Kafadan girdik. 10 maç sonra nihai şampiyonuz. Eğer ki size ihanet etmeyip bu video sonu gidip de böyle büyülü sandık açılışı. Bir dakika. Sonra konuşabiliriz. 5200, 600, 4000 oklar, 6 yarasalar, 61 bombacı, milyonlar, alev topu. Çıkmadı abi. Barış Bira kasa açılımını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Rocket Rambo'ya karşı 6. ligin ilk maçı. Evet dostlar, 6. lige çıktık. Çok heyecanlıyız. Arkadan iskeletlerle başlayalım. Haydi bakalım. Rocket Rambo ve klanın adı da Rockets. Yani bu şeyi göre, bu isim kombinasyonunu görüp arkadan silahşör çıktı ya, ben geri zekalıyım. Silahşörümün üstüne roket yeme oranı atmadı. Şöyle buz golemiyle savunalım haydutu. Sanırım böyle bir Bridge Spam destesine karşı oynuyoruz. Bakacağız abi. Altın şövalye geldi. Aynen Bridge Spam'e karşı oynuyoruz. Pekka'sı var mı bilmiyorum. Olabilir. Pekka yok ama galiba. Şey diyeyim mi? Binici çok iyi hasar alacak orada. Tamam. Şöyle yapalım. Koç başını da buraya çekelim. Tamam. Sonra şöyle bir iskeletler atacağım. Sonra şöyle bir de buz golemiyle onları buraya çekersem. Hiç istediğim gibi olmadı ya. Hayalet şeye bakmadığı için buz golemine. Hayaletten sağlam hasar aldık. Adamla yine eşitlendik ama olsun. Bunu neyle savunabilir acaba? Haydutu falan var. Pekka'sı varmış aynen. Bekliyordum Pekka ama keşke atmasaydım böyle silahşörümü. Tamam, sorun değil abi. Minyonları şöyle çekeceğim. Güzel. Minyonlar öldükten sonra bir top. Sonra hem Pekka'yı hem Haydut'u öldürebileceğimiz şekilde şöyle bir şey. Pekka'dan biraz uzak bir top. Tamam güzel, ikisini de savunuruz. Var ya. Uf. Rocket Rambo. Böyle savunurlar adamı oğlum. Rocket Rambo'dan şu an ne bekliyorum biliyor musunuz? Köprüden bir hayalet. Bekliyorum. Arkadan bir hayalet geldi. Olsun Rocket Rambo. Yine de ben seni tahmin ettim sayarım. Şöyle bir silahşör çıkalım. Bu arada hayalet savunacak hiçbir şeyim yok ya. Niye böyle oldu abi? Şey, evrimli buz ruhu artı iskeletler tutar orayı. Orada da biniciyi önüne attım ki böyle gitsin de şey yapsın diye. Korusun diye. Şöyle bir buz... Ah! Ulan hayalet. Ulan şövalye. Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi ha. Zıpladı ya şu şeyin üstüne. Silahşörün üstüne. Ben sandım ki Hayalet savaşmaya gelmiş, öncelikle onu söylemek istiyorum. Şimdi şövalye benim silahşörümü atladı ya. Ben sandım ki silahşörümü öldürecek ama öldürmedi. Sağ olsun. Canını bağışladı. Şöyle buzluğu çıkalım buradan. Şöyle bir iskeletler atmak istiyorum. Tamamen silahşörümü korumak amaçlı. Ama silahşörüm ölecek sanırım o cellata. Ölmedi. Çok iyi. Çok iyisin silahşör. Babasın. Tamam. Şimdi burayı savunmak biraz zor olacak arkadaşlar. O yüzden şöyle bir buz ruhu. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir şey. Tamam. Vurmasını bekle. Artı tomruk. Güzel savunduk. Bayağı da iyi savunduk. Şimdi bir de buradan atağa çıkmak istiyorum. Şöyle şövalyenin önüne bunu atabilirsem çok tatlı olur. Evrimli cellatı olabilir adamın. Umarım yoktur diyerekten varmış. Uf, her şeye de vurdu ya. Alev topunu sallasaydım keşke. İyi değer alacaktık ama. Olsun. Tamam. Top artı iskeletler. Güzel. Sonra cellat biraz yürüdükten sonra bir buz golemi. Buraya baksın diye. Çok güzel abi. İkisini de savunduk. Cellat topuma baktıktan sonra böyle bir şey. Top dünyanın en iyi topu falan bu arada. Oo, koçbaşı nereye gidiyorsun? Koçbaşına bak. Kuleme gitti bir anda. Tamam, sorun değil. O bir tane daha vurdu ama. Bu sorun abi. Bu sorun. Çabuk binici. Çabuk maçı al bana. Çabuk oğlum. Binici vur. 1, 2. Bir tane alev topuyla destek veririm hemen biniciyi. Bir tane daha. Pat. Ah be ulan. Tamam. Bir dakika. Burayı tutarsak kazanabiliriz. Çünkü adamın bir büyük büyüsü yok sanırım. Aynen, okları var max. Tamam. Şöyle bir buz ruhu atacağız. Oraya tomruk atmak zorundayız. Tamam, tomruk yeterli olacak oraya. Güzel. İki tane alev topu çevirmek istiyorum. Çünkü binicimi adam vurdurmayacak. Adamın pekkası falan filan her şeyi var. Şöyle bir buz golemi atalım. Sonra onu biraz ortaya çekelim. Koçbaşı atacağı için bekliyorum. Tamam. Buz ruhu. Ve şu an alev topuna bekliyoruz. Hayır. Hayır. Durmak yok. Duranın. <clears throat> HD, HC, FHC sana çakacağım oğlum. Geçen maçın acısı senden çıkaracağım. Kusura bakma kardeş, sana denk geldi ha. Şöyle bir tomruk atalım. Güzel. Sonra hemen biniciyle çıkacağım. Bu maç beklemek yok abi. Bu maç savaşı rakibimize götürüyoruz. Alev topu direkt. Direkt hiç beklemiyorum. Ya bir tane vurama sen de binici. Canımızsın dedik. Ciğerimizsin dedik. Ağzımıza sıçtın ya. Kuleye baktıktan sonra bir iskeletler atacağım ve prensesten 3 tane hit yiyeceğiz. Çok güzel abi. Prenses kulemi aldı. <laughs> Abi geçen maçtan sonra ben nasıl oynayayım ki ya? Mental mi kaldı? Akıl sağlığı mı kaldı? Bir de oynadığım desteğe bak. Fıçı.
Fıçı, prenses, goblin çetesi, duvar yıkıcılar. 4 tane tomrukluk kartı var ya. Şöyle bir şey yapalım. Sonra arkasına evrimli buz ruhu atalım. Adam çeteyi atarsa diye. Top kullandı. Topu da var. Güzel abi. Vay be. Bence de vay be kanka. O kadar geç atarsan tabii topa bakmaz. Gerizekalı seni. Oyunu ben mi öğreteceğim sana? Ben sana teşekkür ederim. Bana rica ederim dedi. Ben sana rica ederim. Şöyle top kullanalım ortaya. Tamam. Tomruğumuzu sallayalım. Güzel bir savunma olduğunu düşünüyorum. Ama adam şu an prensesini atacak. Ve yapacak hiçbir şeyim yok. O yüzden sadece bir tane vurmasını bekleyip iskeletler atabiliriz. Gerizekalı. Sen gerizekalısın. Maçı kazandık arkadaşlar. Kulüp Nacht FC'den. O ne lan? Futbol kulübü gibi klan kurmuşlar. HD, HC, FC baya kötü bir oyuncu. O yüzden maçı kazanacağız. Sağa yürürsün değil mi? Aynen öyle. Sen çok iyisin. Şöyle bir şey yapacağım. Oo, gerizekalı. Sattı maçı, sattı. Tamam. Güzel. Tak. Tak. Top silahşörüme vurmasaydı acayip iyi olurdu ya. Şey diyeyim mi? Tamam ya, böyle savunuruz aynen. Acaba dedim iskelet bir an neden öyle düşündüm bilmiyorum. Dedim acaba iskeletleri atmasam savunur muyum? Bok savunursun. Nasıl savunacaksın amına koyayım? İkisi de vuruyor normalde. Nasıl savunabilirsin ki? Adamın bunu savunacak bir şeyinin gelmemiş olması lazım. Topu şimdi döndü. Okey. Böyle bir silahşör atacağım. Adamdan bir prenses falan gelirse diye bir şey yaptım şöyle. Kendimce bir tahmin yaptım. Tamam. Arkadan iskeletleri çıkalım. Prenses baksın diye bir buz golemi. Sonra bir domuz binici. Tomruğu sallamak istemiyorum. Ya, aynen evrimli top abi burası. Hem prensesini de alırız. Çok tatlı bir evrimli top. Tomruğumu bekletiyorum. Oo, Dart Goblin'in de var senin ha. Çok güzel abi, çok iyisin. Şöyle bir silahşörü koruma amaçlı attım onu ama yetişmedi. Olsun, tamam. Şöyle bir atakla çıkalım. Bakalım. Tamam. Onu donduracağız. O yüzden bakalım kaçabilecek mi binicim? Kaçması lazım. Tamam. Topu kullanalım. Duvar yıkıcılar gelecek gibime geliyor. Aynen öyle geldiler. İskeletler atalım üstüne. Tomruğumu o tarafa kullanmak istemiyorum. Ne kadar kullanmak zorunda olsam da. Böyle yapacağım. Tamam, güzel savunduk. Şimdi adamın bunu savunacak sadece topu var. Değil mi? O yüzden biz şöyle bir top tahmini yapalım. Gelmedi. Salak ya, var ya, tamamen binicimin üstüne Valkür attığı için yapamadı onu. Yani gerizekalılığı yüzünden böyle oldu. Tamam, onlar buraya gelecek. Güzel. Şöyle bir tomruk atalım oraya. Güzel, böyle bir buz golemi adamın Goblin çetesini baitlemek için kullanmadı. Zeki bir oyuncu galiba ya. Zeki falan diye şaka yapıyorum. Buradan Goblin işi falan gelebilir, tamam. Şöyle bir evrimli top atacağım. Umarım ölmez. Uf, prenses de öldü. Uf, yaşa yaşa. Bir kere yaşa lan. Tamam. Onu öldürürsün değil mi? Tamam, direkt öldürecek onu. Bayağı güzel. Şimdi buna tomruğumu sallayacağım. Güzel. Sonra sola bir silahşör çıkacağım.
Tamam. Şöyle bir buz golemi. Sonra şöyle bir top artı evrimli buz ruhu lazım. Şart buraya. Tamam. Arkadaşlar şu... Ah ulan ölme ulan. Ulan ölme lan. Feci hasar alacağız. Hepsi şey yüzünden. Şöyle bir silahşör yapacağım. Top tahmini. Topu attı. Güzel. Ama top niyeyse silahşörüme vuruyor. Adamın tüm kartları kazanmaya gelmiş. Benimkiler yatmaya gelmiş. Şöyle bir şey yapacağım. Adamın topu olmadığı için alev topunu savunmada kullanmam lazım. Yoksa direkt tahmini yapıştırırdım. Beni tanıyan tanır abi. Buradan silahşör çıkacağım. Tamam. Prensesi de köprüden atar diye böyle bir şey yaptım. Hem Dart Goblin hem o ölsün diye ama adam kullanmadı. Tamam, sorun değil. Şöyle üstümüze bir Goblin çetesi gelir. Alev topunu kullanmayacağım. Tamam. Bir tane daha binici. Spam'a devam abi. Alev topu. Şu an full artı full ataktayım. Çünkü hasar alırsam kazanabiliriz. Bir tane daha vursana. Tamam, vuramadı. Olsun. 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 Alev topu çevir. Alev topu çevir. Git alev topu. Alev topu git. 3, 2, 1. Bam! Adama böyle çakarlar şaşkın. Ben demedim mi? Maç başı dedim ki bu adama çakacağım. Maç sonu kimin taşları kırıldı abi?